Pardon ama daha ne kadar burada susup bekleyeceğiz?
Size söyledim. Ne zaman başlayacağımız size bağlı. Ama siz üçünüz konuşmuyorsunuz ki.
Sizin bize bir şeyler soruyor olmanız gerekmiyor mu? Yani biz kendi kendimize mi konuşacağız?
Evet. İşte tam da sizden istediğim şey bu. Kendi aranızda günlük bir şeyler konuşmanız.
Onur, ne bu? Bir çeşit deney mi?
Gülfem lütfen oturur musun? Cihan tam bir şeyler söylemek üzereydi ama sen bunun farkına bile varmadın.
Özür dilerim. Fark etmez. Tipik Gülfem.
Anlamadım.
Senin kendinden başka hiç kimseyi fark etmediğini söyledim.
Ah, tabii tabii. Şu fark edilme meselesi. Gülru'nun benimle ilgili en büyük kompleksi.
Ah, tabii tabii. Gülfem'in büyük egosu. Kendisinden başka herkesin görünmez olma meselesi.
Ben burada hemen bir düzeltme yapmalıyım. Senin görülmez olma meselen. Benim gözlerim her zaman kardeşimin üstünde.
Ya, gerçekten mi? Cihancığım ablana sorar mısın lütfen bu köşke döndüğünde senin kaç yıldır puzzle yaptığından haberdar mıymış?
Cihancığım bence sen hiç cevap verme. Ne saçmalıyorsun? O puzzle meselesi çok eski bir mevzu.
Sen bu köşke geri döndüğünde Cihan'la ilgili hiçbir şey bilmiyordun. Onu tanımıyordun bile.
Cihan. Cihan. Çok sık oluyor mu bu?
Ne?
Cihan'a sordum hanımlar. Size değil.
Çok, çok, çok sık oluyor. Yanlarında ben yokmuşum gibi kavga ediyorlar sürekli. Bazen öyle bakıyorlar ki birbirlerine. Asıl ben görünmez olduğumu düşünüyorum. Görünmez, duyulmaz, yok olduğumu. Aslında ikisi içinde yok. Yok olduğumu.
Hadi Cihan. Hadi. Hadi anlat. Bak ablan karın yanındalar. Onlar seni dinliyor hadi. İçinde söylemek istediğin ne varsa söyle. Hadi Cihan.
O adamla evlendim. Karımı nikah şahidi yaptım. Herkes bize baktı. İnadına yaptım. Herkes bizi konuştu. Sen biliyor musun Gülfem? Ben çok utandım. Çok utandım. Sen görmedin. Ama ben seni gördüm. Sen bütün gece Gülru'ya baktın. Beni görmedin bile. Ben sizin gibi değilim Gülfem. Ben sizin gibi değilim ama ben aptal da değilim. Ben görüyorum. Ben her şeyi görüyorum. Senin bu köşke geldiğin gün de görüyordum ben. Sen buraya zorla geldin. Ben senin için bu köşk gibi, hastane gibi, arsalar, araziler gibi babamdan sana kalmış bir mirastım sadece. Yüzünü güldüren değil, seni utandıran bir mirastım ben. Çocukken de utanırdım benden. Hatırlıyorum ben. Buraya arkadaşlarınızla gelirdiniz. Halide, git Cihan'ın kapısını kilitle. Tiklerim, titremelerim, kekelerim, rezil olursun görürler de rezil olursun diye korkardın.
Sen benden hep korktun Gülfem. Bana bak. Bana bak! Korktuğun şey başına geldi. Babam. Babam. Senin en korktuğun şeyi sana miras bıraktı. Benim güzel karım. Bana parmağının ucuyla dokunmayan güzel karım. Tek, tek arkadaşım. Önceden kim ne der? Gözü görmezdi bile. Ama beni görürdü. Acılarımı, üzüntülerimi, sevinçlerimi görürdü. Herkesi değil. Ama beni umursardı. Şimdi benim gidelim diye yalvardığım bu köşkte başkaları ne der diye kalmak istiyor. Benim güzel karım değişmiş. Hayalleri değişmiş. Eskiden kağıtlar, kalemler, renkler de onun hayalleri. Bu köşk ne zaman senin hayallerini ele geçirdi Gülru? Bak bana! Gülru lütfen bak bana.
Cihan.
Sen de görmüyorsun artık. Hadi bu gördü. Sen ne zaman kör oldun Gülru? Kim kör etti benim karımın gözlerini? Kim?
Cevap vermek ister misin Gülfem?
Sakın. Sakın beni suçlama.
Hanımlar, hanımlar. Bu terapi Cihan için. İkiniz için değil. Şimdilik teşekkür ederim. İzninizle Cihan'la devam etmek istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.